Evet arkadaşlar, Uluslararası Ticaret İşlemleri beşinci videodan, beşinci dersten herkese merhaba. Bugün dersimiz uluslararası ticaret ödeme şekillerini işleyerek başlayacağız. Hızlı bir şekilde başlayalım. İthalatçı ve ihracatçı arasında güven ilişkisinin derecesine tarafların üstlendikleri risklere bağlı olarak uluslararası ticarette kullanılan farklı ödeme çeşitleri bulunmaktadır. Yaygın olarak kullanılanlar şunlardır arkadaşlar. Peşin ödeme, mal mukabili ödeme, vesaik ödeme, vesaik mukabili ödeme, kabul kredili ödeme, akreditifli ödeme olarak ödeme şekilleri vardır arkadaşlar. Peşin ödeme nedir arkadaşlar? Bu ödeme şeklinde mal sevkiyatı gerçekleşmeden ithalatçı mal bedelini ihracatçı öder. İhracatçı herhangi bir risk üstlenmemektedir. Sevkiyatın gecikmesi, malların siparişe uygun olmaması gibi riskler dolayısıyla bu ödeme şeklinde tüm risk ithalatçı üzerindedir arkadaşlar. Mal mukabil ödeme. Bu ödeme şeklinde ithalatçı malı teslim aldıktan sonra mal bedelini ihracatçı öder. İhracatçı malları alıcı adına sevk ettikten sonra malı temsil eden belgeleri ithalatçıya doğrudan ya da bedelsiz teslim koşuluyla banka aracılığıyla gönderir. İhracatçının en çok risk üstlendiği ödeme şeklidir bu arkadaşlar. Mal mukabili ödeme. Vesaik mukabili ödemeye geliyoruz. Vesaik mukabili ödeme, ihracatçının ithalatçı ile yaptığı satış sözleşmesine uygun olarak malları sevk etmesinden sonra bunları temsil eden sevk belgelerinin mal bedelinin tahsili karşılığında teslim edilmek üzere banka aracılığı ile ithalatçıya teslimine imkan veren ödeme şeklidir arkadaşlar. Kabul kredili ödeme arkadaşlar, sevk edilen mala ilişkin vesaikin alıcıya poliçe kabulü karşılığında teslim edildiği ödeme şeklidir. İthalatçıya yurt dışında vadeli mal satın alma olanağı sağlar. Banka tarafından poliçeye aval verilmesi halinde banka açısından taahhüt doğurur ve satıcıya ek bir güvence sağlar arkadaşlar. Son olarak akreditif ödeme. Alıcının amir ithalatçı talimatıyla bir bankanın amir banka belli bir tutar ve vadeyle akreditife öngörülen şartlara uygun belgelerin ibrazı karşılığında satıcıya lehtar ihracatçı ödeme yapacağını taahhüt etmesidir. Kısaca akreditif şartlı bir banka garantisidir arkadaşlar. Akreditifli ödemeyi detaylı bir şekilde şimdi açıklayacağız arkadaşlar. Akreditif nedir öncelikle? Alıcı ve satıcının birbirine tanımadığı, karşılıklı ilk kez ticaret yaptığı durumlarda tercih edilen bir ödeme yöntemi olan akreditif tarafların birbirlerine olan yükümlülüklerini bankalar aracılığıyla resimleştirdiği kredi belgesidir. Kredi mektubu olarak da Türkçe'ye çevrilir arkadaşlar. Akreditif ne demektir? Dış ticaret işlemleri ithalatçı ve ihracatçı açısından bazı riskler, riskler taşır. Akreditifli işlemler iki tarafın taşıdığı riskleri kendi lehlerine minimum indirdiği yöntemdir arkadaşlar.
Evet, şimdi akreditif işlemlerin tarafları göreceğiz arkadaşlar. Lehtar, ihracatçı, amir, ithalatçı, amir banka, ithalatçının bankası akreditifi açar. İhbar bankası, ihracatçının ülkesinde banka akreditif ihracatçıya bilgidir. Teyit bankası, akreditif teyit açıldıysa ihracatçının ülkesinde akreditif ve teyit veren banka. Çoğu zaman ihbar ve teyit bankası aynı banka olmamakla bankaların da birbirleri, birbirleriyle kredi limitlerinin bulunması gerektiğinde bazı durumlarda ihbar ve teyit bankası farklı olabilir. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Akreditifin çeşitleri nelerdir? Akreditif arkadaşlar üçe ayrılır. Peşin, vadeli ve kabul kredi olmak üzere üç farklı ödeme yöntemine ayrılır. Ee, peşin, vadeli ve kabul kredi olmak üzere üçe ayrılır arkadaşlar. Akreditif, teyitli ve teyitsiz olmak üzere de ikiye ayrılır. Teyitli akreditifler ihracatçı açısından en güvenilir ödeme yöntemidir. Evrakların eksiksiz teslim ettiği anda teyit veren banka, amir bankanın onayını beklemeden ihracatçı ödeme yapar. Teyitsiz akreditif, akreditiflerde ise evraklar amir bankaya gönderilerek onun ödeme yapması beklenir. Kambiyo son olarak ihracat bedelinin yurda getirilmesi. Kambiyo senetleri nedir ve özellikleri? Kambiyo senetleri bir borcun ödenmesi veya bir malın satın alınması düzenlenen farklı para birimi üzerine yazılmış belgeleri ifade eder. Kambiyo senetleri çek, poliçe ve bono olarak adlandırılır. Çek, bankanın müşteri tarafından belirli bir tutarda ve tarihte ödenecek şekilde düzenlenen kambiyo senedini ifade ediyor. Poliçe, borcun ödenmesi için tarafından teslim edilen belgeyi ifade ediyor. Bono, şirketin ve hükümetin borçlanma aracı olarak tanımlanıyor. Bono genellikle bir tutarın belirli bir tarihte ödenmesi düzenlenir arkadaşlar. Bonoları genellikle yüksek sermaye sahip yatırımcılar tarafından tercih eder arkadaşlar. Kambiyo senetlerinin çeşitleri nelerdir? Vadeli senetler var. Belirli bir tarihte ödenecek düzenlenen senetleri ifade eder. Ciro senetleri var. Bir kişi tarafından düzenlenip bir başka kişiye devredilen senetleri ifade eder. Ee, emir senetleri var. Belirli bir kişinin adına bir başka veya kuruluşun ödeme yapacağı şekilde uygulanır. Nakdi senetler peşin ödeme yapılmak üzere düzenlenir. Kredili senetler belirli bir sürede ödenecek şekilde hazırlanır. E, kambiyo senetleri finansal işlemde kullanılan önemli araçlardan biri niteliğinde olup ticari faaliyetlerin yanı sıra yatırım amaçlı da kullanılabiliyor arkadaşlar. Kambiyo senetleri belirli bir faiz oranı karşılığında yatırımcılar tarafından satın alınabiliyor. Yatırımcılar belirli bir süre sonra senetlerini geri sattıklarında kambiyo geliri elde etmiş oluyor. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. altıncı videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.